Evet arkadaşlar, rektifiyeden motorumuz geldi. Şimdi ustamıza, Hasan abiye geldik.
Silindir kapağımızı koyuyoruz.
Silindir kapağını takıyor. Tabii contayı koydu araya.
Koyduk yerine.
Gördüğünüz gibi.
Silindir kapağımızı sıkmaya başlıyoruz. Zaten
Bunu rastgele mi sıkıyorsun abi, yoksa hani o bir torklu morklu bir şey diyorlardı.
tabii ki torklu sıkıyoruz. Rastgele sıkma şansımız bunu yok. Yani yağ kaçmak değil.
O zaman yağ kaçar.
Şimdi zaten otuz newton metre artı iki doksan dereceli. Yoksa öteki türlü ya sıkamazsın ya fazla sıkarsın. Bir ayarını sıkman için
Hmm. Mecbur.
onun için mecbur.
Şimdi Hasan ustam bir parça takıyor. Ben adını bilmiyorum ama
Gidecekler horozlar.
bunlar da bir işe yarıyordur mutlaka.
<laughs> Yani bunlarsız araba çalışmıyor.
Şöyle yakınlaşayım. Bakın arkadaşlar, şunları takıyor. Ama derken benim burada amacım arabasını aynı benim gibi yaptırmayı düşünüp yaptırsam mı yaptırmasam mı ve yaptırırken hani neler oluyor, hangi parçalar ne yapılıyor görsün ki.
Aynen.
Çünkü her usta böyle şeffaf değil, gizli kapaklı yapabilir.
Şeffaf olmayacak bir şey yok ya. Yani sonuçta yani sonra yani
Abi bu şimdi Türkiye'deyiz. Sonuçta herkes belli olmuyor ya. Yani
sonuçta bir arabana para harcıyorsun. Netice itibariyle de karşılığını görmek istiyorsun. Bundan daha doğal bir şey yok yani gidip de
tabii tabii tabii. Ya paradan geçiyoruz abi. Kafamızdaki tek soru işareti şu oluyor. Acaba istediğimiz verimi alabilir miyiz?
ya,
Yani yaptırmak isteyen insan bunu düşünüyor. Çünkü emin olsa zaten yaptıracak.
ya işte mevzu da zaten bu sıkıntılar insanlar şeyden geliyor zaten. Dediğin gibi ya desin.
Emin olamıyor.
Evet, olabilir. Sıkıntılar da oradan geliyor.
Bu videoyla bence akıllarındaki birçok soru işareti gider. Çünkü ben de diyordum ki benim arabam tertemiz, hiç ses yapmıyor ama yaşından dolayı ne yaparsan yap maalesef B M W'de bu oluyormuş.
Gider.
Ben onu anladım yani.
Oluyor canım. Yani olmama şansı yok.
Bu kadar titiz, temiz, hassas kullandığım halde,
Olma, olmama şansı hiç yok. Yani
çünkü ben dayandım artık böyle son beş on bin kilometre. Hani hadi bu yağ eksiltiyor, dayanayım, dayanayım, dayanayım. Ama anladım ki bu benlik bir şey değilmiş.
yani yok değil.
O.
Bunları istese de yanlış koyamaz değil mi hiçbir usta abi?
Hani?
İstese de yanlış koyamaz.
Yok, koyma şansı yok.
Oturmaz zaten.
Yok, öyle bir olasılık yok, şans yok.
Tamam. Çok güzel bak. Kafa.
Onun için yani istese de olmaz yani. Eğer başarılı olursa da ona helal olsun <laughs> deriz yani.
Deriz diyorsun.
Eksantriklerimiz, egzoz eksantriği, emme eksantriği, üçüncü vanos eksantriği.
Orijinal Bunları taktık şimdi.
Bunları taktık şu anda. Biraz sonra zincirimizi takacağız.
Ha, şu yanda olan hani böyle.
Ara, motoru, motoru senteye alacağız. Ondan sonra etrafını toparlayacağız. Yağ pompamızın testini yaptık. Yağ pompamızın basınçları şeyleri iyi. İçi düzgün. Bu sebepten yağ pompanı değiştirmiyorum, bilgin olsun.
Eyvallah abi.
Yani
Daha sonra gerekirse değişiriz onu.
daha sonra gerekirse en fazla bir karter açmamıza bakar iş.
Aynen.
Evet, karterimizi kapatalım artık. Engin sende gerisi.
Özel bir sıvı sıktın herhalde Hasan abi oraya.
Tabii ki de orijinal. Yani kaçırmasını istemiyorsan, şey istemiyorsan ya da gidip de normalden
Ucuz yağlar şey, şey neydi bu? Silikon mu? Sıvı con.
sı sıvı contayı eğer ki tabii ki de o, orijinali.
Ama bu özel bir şey yani. İyi iyi, çok iyi. Artık yere bakmak istemiyoruz.
<laughs>
Yağı sadece motorun içinde görmek istiyoruz. Bakımdan bakıma.
Allah'ın izniyle öyle olacak. Sente aparatlarını bağlayalım. Evet, şimdi zincir setimizi değiştiriyoruz.
Bu da standart değişmesi gereken şeylerden bir tanesi zaten.
Tabii zaten ağır bakımlarında şeyinde bunun zaten mecburi değişmesi gereken şeyler.
Belli bir kilometrede değil mi abi? Peki bunun için illa motorun inmesi gerekiyor mu yoksa üstüne değişebilen bir şey?
Üstte, üstte değiştirebilen bir şey.
Hmm. Ama biz hazır indirmişken
İlla ki inmesi, inmesine gerek yok.
hazır indirmişken biz değişelim.
Tabii zaten zincir değişim zamanında gelmişti zaten.
Evet, yüz yetmiş bin lira.
Sen yakında
Servis açıyorum.
bu, bu işi işte bir bakmışız karşımıza rakip gelmişsin falan.
<laughs> Yok be abi ya. Yok abi, ne rakibi? Ben sadece dertli olan kişileri e, seni buluştururum. Dertli olanları seni buluştururum sadece. Aynı benim gibi olur.
Dinlerim. Anca damdan düşenin halinden damdan düşen anlar ya. Bu gerginliğini mi sağlıyor abi?
Evet, zincirin gergisi, gergin boşluğunu burası şu anda alıyoruz. Evet abicim, sıfır kilometre fren vakumumuzu da takalım.
Sıvı contayı da sürdük.
Sıvı contayı da sürdük. Kaçırma riskini ortadan kaldıralım.
Evet, yüksek basınç pompamızın contası mı? O-ringi mi? Ne oluyor abi?
Evet. O-ringi.
Onu değiştik. Sertleşmiş. Bu parçayı da değiştirmedik yani çünkü sağlamdı. Şimdi yerine takacağız. Evet, eski külbütör kapağımızı, yani orijinal olanı temizliyoruz. Ustamız bir deneyelim dedi. Fena değil gözüküyor dedi. Bir görelim bakalım. Yeni conta seti aldık. Ben zaten hep orijinalden yanayım. Bunun da sonucunu artık arabayı çalıştırdıktan sonra aradan belli bir süre geçince hep birlikte görürüz. Eski orijinal külbütör kapağımızı takıyoruz. İnşallah kaçırmayacak.
Bujilerimiz N G K.
Bu N G K mı ne bir şey değil mi? Bu olmak zorunda.
Tabii. Boş buji bu aralarda iş yapmıyor. Yapmıyor derken sallama, titreme, saçma sapan ne kadar mevzu varsa hepsini yaptırıyor yani.
Evet evet. Duymuştum bunu. Bunun ilacı N G K.
Ya, aynen öyle.
Evet. Aracın motorunu üstüne koymak için içeriye alıyorlar. Bakalım. Şanzımanla motoru birleştiriyoruz.
Kapatalım bir dakika.
Evet, gördüğünüz gibi şu an motoru aracın içine yerleştiriyor ustamız.
Tek, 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 dört. Ben şöyle tutturalım, ondan sonra boşa çıkartalım.
Evet, bu gördükleriniz silindir kapak contası, şu yandaki gözüken egzoz contası, şu küçükler de bilmiyorum ne olduğunu ama bir conta işte. Bu da değişen eski zincir setimiz. Yenisini taktık. Şu da
Sıvı alacağız.
külbütör kapağın contası değil mi abi?
Hepsini.
Yusuf kaldır.
Evet, motorumuzu aracımızın üstüne taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra hortumları takılacak. Antifriz, yağ, şuyu buyu derken herhalde birkaç saat sonra ilk marşımıza basarız. Hasan abi, e, şu parçada bak bir çatlak gözüküyor. Bu ne abi? Bunu değişelim mi ya gerekiyorsa?
Salıncak, salıncak fişeğimiz patlamış. Zaten mecbur değişmesi gerekiyor. Yolda frene bastığı zaman küt küt vurma sesi yaptırır.
He.
Sen de zaten fark etmişsindir bunu.
Bir de şurada da küçük bir şey var abi, bak böyle kopan.
E, e, a, a, Askortun da körüğü patlamış.
Gel abi sana zahmet. Şurası. Tamam.
Bu da değişecek.
Onu da değişelim.
Bunlar de, de, değişecek olan şeyler.
Böyle varsa ufak tefek. Ha bir de şu şey de değişecek abi, değil mi?
Evet, şanzıman yağı değişecek. Şanzıman filtresi değişecek.
Kapak?
Bu zaten filtre bu. Komple.
Ha, filtre o.
Tabii. Filtre bu olduğu için
Onu da ayrı bir video çekelim ya.
çekeriz.
Yusuf ustamız beş otuz arabanın ilk yağını dolduruyor. Bu defa motoru tercih ettik. Ustamız onu önerdi. Evet, ilk marş denemelerimize başladık.
Hop. Ma Marş'ta bir sıkıntı var.
İlk marşımızı denedik. Olmadı. Sebebin marş motorundan olduğunu düşünüyorlar. Bakalım göreceğiz.
Marş çalışsın. İlk önce arabayı çalıştırmayacağız. Yağlamayı gelsin önce.
Ha, yağlasın diye diyorsun yani.
Tabii tabii. Yusuf hadi bismillah bas parça. He? Bas. Yeter. Bas bakalım.
Vay vay vay. Evet arkadaşlar. İlk marşta çalışmamızı yaptı sonunda. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımdaki videolarda diğer ilgili videoları da görebilirsiniz. Merak ettikleriniz olursa yorumlara bekliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Yok şeyi. Şu arkadaşlar bobinin fişi tam oturmamış.
Alo.
Evet.
Mehmet abi.
Gördüğünüz gibi arabamız çalıştı ve gayet güzel gözüküyor.
Gel.
Şöyle bakalım. Kandana. Bir şöyle tutalım bakalım, var mı titreme? Şu bu bir şey. Gayet iyi gözüküyor. Hiç titreme falan yok. Hadi şükürler olsun. Hasan Ustam hiç titreme falan yok kadranda.
Ama olmasa <laughs> olmaması gerekiyor zaten.
Ben bundan korkuyordum.
Zaten daha şu anda hava alıyor şu anda, normal şartlarda daha kapağı takmadık. Daha kapağı takalım, ondan sonra hiç sıkıntımız olmaz.
Ha, kol, o cold start'ı da geçti. O hani o bir, bir, on bin devirin altına da indi. Ha, bin devirin.
Kapağı da takalım, ondan sonra takmasak tahrik yapacak çünkü.
Ha bak ben bunu da bilmiyordum abi.
Yani
Ben bunu da bilmiyordum.
şöyle söyleyeyim. İnsanların en çok mesela şu kapağı söküyorlar. Şu hava borularını birçok tamirci dahi şunları mesela şu hava borularını bilmiyor. Bilmedikleri için arabaların yüzde ellisi arıza var dedikleri şu hortumların çıkık olması. Yani gidip de
Ha.
yani
Abi bilmiyorduk ben onu.
şimdi mesela tam illa ki bundan sebebi demiyoruz ama normalde
Sebep oluyor yani.
birçok zaman yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ustamızın topladığı araç çok şükür çalıştı ve sesi gayet iyi geliyor bana.